Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda, ülkelerin birinde bir kral ile kraliçe yaşarmış, bir gün kralın bir kız çocuğu olmuş. Yeni doğan çocuğunun şerefine tüm halka ziyafet vermiş. Ziyafetten sonra kral, çevresindeki insanlara baba olmanın kendisini nasıl mutlu ettiğini anlatmış. Çünkü yıllarca karısıyla birlikte hep bir çocuk sahibi olmayı beklemiş durmuş. Daha sonra bebeğin altını değiştirmeyi yeni öğrendiği sıralarda başına gelenleri anlatırken, konukların hepsini güldürmüş. Prenses bir yaşına basınca, ilk yılını çok güzel ve sağlıklı geçirdiği için saray halkına ve perilere haber verilmiş. Perilerden, prensesi kutsamaları ve ona özel güçler verilmesi istenmiş. Ama sarayda verilecek ziyafette, perilere ayrılan özel tabaklar 12 taneymiş. Kral çözümü krallıktaki kötü işlerden, felaketlerden sorumlu olan siyah kanatlı periyi çağırmamakta bulmuş. Onun duymayacağını ümit etmiş. Derken, konukların bebek prensese hediyelerini verme zamanı gelmiş. Herkes prensese saygılarını sunarak yaklaşıp hediyelerini verdikten sonra sıra krallığı koruyan perilere gelmiş. İlk olarak birinci peri prensesin yanına gelmiş. Bu pembe kanatlı peri, krallıktaki yaşayanların hayallerini gerçekleştiren periymiş. Sihirli çubuğunu bebek prensesin alnına dokundurarak konuşmuş.
Ben, saygıdeğer prensese hayallerinin güzel olmasını ve en uygun zamanda gerçekleştirmesi gücünü veriyorum.
Bebek prenses belli belirsiz gülümsemiş. Sıra ikinci periye gelmiş. Bu da mor kanatları olan bir periymiş. Sihirli çubuğunu kalbinin bulunduğu yere dokundururken konuşmuş.
Ben sevimli prensese, tüm hayvanları sevmesi ve koruyabilmesi gücünü kalbine yerleştiriyorum.
Bebek prenses, elini periye uzatarak sevgi gösterisinde bulunmuş. Üçüncü periye gelmiş sıra, o da insanların dertlerine çare olabilme gücünü verecekmiş.
Ben, sevgili prensese, hasta olan insanları ve hayvanları sevgiyle iyileştirebilme gücünü veriyorum.
Sıra dördüncü periye gelmiş. Yeşil kanatlı peri sihirli çubuğunu prensesin saçlarına dokundurmuş. Ben küçük prensesimize tüm doğayı ve bitkileri koruma gücünü veriyorum. Onun sevgisi ve zarafeti sayesinde krallığımız yemyeşil ve çiçek bahçesi gibi görünecek. Periler sırayla büyülü güçlerini prensese verirken, sıra kırmızı kanatlı periye gelmiş. Ben güzeller güzeli prensesimize aşkın büyülü ve sihirli gücünü veriyorum. Onun karşısına çıkacak dünyalar yakışıklısı ve tertemiz kalpli bir prensle karşılaşma şansını veriyorum.
Zamanı gelince, krallığımıza yakışacak bir prens onu bulacak. Sıra saflığı ve temizliği simgeleyen beyaz kanatlı periye gelmiş.
Ben tertemiz prensesimize, dünyadaki saflığı, temizliği ve dürüstlüğü veriyorum. Bu sayede pırıl pırıl parlayan ışıklarla kaplı bir kalbi olacak. Ve tüm krallığımızı saf ve tertemiz iyiliğiyle simgeleyecek.
Tüm misafirler, kral ve kraliçe bu iyi dilekleri tezahüratla ve alkışlarla karşılıyormuş. Tam beyaz kanatlı peri, iyi dileklerini sunduktan sonra bir anda salonda şimşekler çakmış ve içeriye siyah kanatlarıyla ve kötü bakışlarıyla bir peri girmiş. Herkes korku içinde yeni gelen periye bakmış. 13. peri kötü sesiyle bağırmış.
Beni davet etmek yok mu kral? Ben de bu krallığın bir perisi değil miyim?
Sana davetiye yollamayı unutmuş olmalılar, hizmetkarlar. Sofrada hemen bir yer daha açın. Çabuk.
13. peri minik prensesin kundağının yanına gitmiş. Bebek agu deyip minik elini ona doğru uzatmış. Derken peri birden
Benim de prensese hediyem, 15. yaş gününde parmağına iğne batar batmaz ölmesi.
demiş iğrenç bir kahkaha atarak. Yine bir gök gürültüsüyle kötü peri kaybolup gitmiş. Sarayın kapıları gürültüyle kapanmış ardından. Korkunç bir sessizlik kalmış geriye. Sonra kraliçe ağlamaya başlamış. 12. peri öne atılmış.
Ben hediyemi vermedim daha. Kötü büyüyü bozamam belki ama onu değiştirebilirim. Benim hediyem de büyüyü, prensesin parmağına iğne battığında ölmesi yerine, 100 yıl uyuması şeklinde değiştirmek olsun o zaman.
Yıllar geçmiş aradan. Bebek büyümüş, sağlıklı, güzel, mutlu ve akıllı bir genç kız olmuş. Kralla kraliçe kötü büyüyü çoktan unutmuşlar. Zaten ülke içinde ne kadar iğne varsa, daha prenses bebekken yok edilmiş. Prenses uzun yıllar güvendeymiş. Sarayın koridorlarında koşturuyor, oyunlar oynuyor, saray görevlilerini komik durumlara düşürüyormuş. Krallıktaki herkes sevimli ve oyunbaz prensesi çok seviyormuş. Fakat tam da 15. yaşına bastığı gün prenses daha önce hiç fark etmediği bir kapı keşfetmiş. Kapıyı açmış, kıvrıla kıvrıla yukarı çıkan bir merdivenle karşılaşmış. Merdiveni çıkınca üzerinde altın bir anahtar bulunan bir kapıya varmış. Kapıyı açınca, içerideki küçük odada tekerlekli bir şeyi çalıştıran yaşlı bir kadın görmüş. "Ne yapıyorsunuz öyle?" diye sormuş prenses. Yaşlı kadın gülümsemiş.
İplik eğiriyorum. Orada öyle bakıp durma. Gel, bir de sen dene, hadi.
İğneyi prensese doğru uzatmış. O anda olanlar olmuş. İğnenin sivri ucu prensesin parmağına batmış, prenses hemen yatağa yığılıp kalmış.
Dışarıda, avluda tavuklar gıdaklamayı kesmiş. Prensesin köpeği, aşçının kedisini kovalamaz olmuş. Çalışma odasında kızının doğum günü davetiyesini yazmakta olan kralın elinden kalem düşmüş. Mutfaktaki ocaklar yanmaz olmuş. Tüm saray uykuya dalmış. Yıllar yavaş yavaş akıp geçmiş. Saray unutulmuş. Ama olaydan 100 yıl kadar sonra bir gün yakışıklı bir prens o civardan geçiyormuş. Uzaklarda dikenli çalılarla kaplı bir yer gözüne ilişmiş. Adamları gülerek bu büyülenmiş sarayla içindeki uyuyan güzel hakkında duydukları bir hikayeyi aktarmışlar ona. Ya doğruysa, diye düşünmüş prens ve atını dikenli çalılarla kaplı yola sürmüş. Önce çalılardan geçilecek hiç yol bulamamış. Çalılar hem çok sıkmış ve hem de üstüne tırmanılamayacak kadar dikenliymiş. Bakmış olacak gibi değil, çekmiş kılıcını ve yolunu açmak için çalıları kesmeye başlamış. Çalılıkları aşan prens gördüklerine inanamamış. Her yer bir heykel gibi kıpırdamadan duran hayvanlar ve insanlarla doluymuş. Sarayın içinde dolaşmış. Güneşle aydınlanan pencerelerde tek bir sinek bile vızıldamıyormuş. Hiç kimse kımıldamıyor, hiç kimse cevap vermiyormuş sorularına. Derken kapısı yarı açık bir kuleye varmış. İçeri girmiş, kıvrıla kıvrıla yukarı doğru uzanan bir merdivenle karşılaşmış. Prens, merdivenlerin bittiği yerde, tepede altına benzer bir şeyin parladığını görür gibi olmuş. Merdivenleri çıkmış ve kendini prensesin önünde bulmuş. "Uyuyan güzel," demiş fısıltılı bir sesle. Kızın güzelliğine dayanamamış, eğilip alnından öpmüş. Prens onu öper öpmez prenses gözlerini açmış. Onun uyanmasıyla birlikte sarayın mutfağında ocak tekrar yanmaya başlamış. Çalışma odasında kral elinden düşürdüğü kalemi almış ve kızının doğum günü davetiyesini yazmaya devam etmiş. Tavuklar yerdeki buğday tanelerini gagalamaya başlamış. Kulenin en üst katındaki odada prenses karşısında prensi görmüş. 100 yıldan sonra ilk defa dudaklarında bir tebessüm belirmiş. "Benimle evlenir misin?" diye sormuş prens fısıltıyla. "Evet," demiş prenses ve prensi öpmüş. Kral bu güzel haberi alınca muazzam bir ziyafet hazırlatmış. Prens ile prenses evlenmişler ve ömür boyu mutluluk içinde yaşamışlar.